Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İncirlik Hava Üssü'nde konuştu İspanyol Patriot Bataryası Komutanı Yarbay Alejandro Fresno Calvo, Türkiye'deki kritik bir gelişmeyi kamuoyu ile paylaştı. Habere göre, Adana İncirlik Üssü'nde NATO'nun Türkiye'ye destek görevi kapsamında konuşlu bulunan İspanyol Patriot Bataryası ve Türk Hava Kuvvetleri arasında ikili eğitimler gerçekleştirildi. yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört günü gerçekleştirilen tatbikata Türk Hava Kuvvetleri'ne ait F dört E iki bin yirmi Terminator uçakları katıldı. NATO Müttefik Hava Komutanlığı, AIRCOM tarafından geçtiğimiz günlerde paylaşılan duyuruda İspanya ve Türkiye'nin ortak hava savunma tatbikatı gerçekleştirdiği açıklandı. Türk Hava Kuvvetleri ve İncirlik Hava Üssü'nde konuşlu bulunan İspanyol Patriot Bataryası arasında ilk kez gerçekleştirilen tatbikatta F dört E iki bin yirmi Terminator uçakları Patriot Bataryası'nın sorumluluk sahasında girerek bataryanın angajman kontrol istasyonu operatörlerini test etti. İncirlik Hava Üssü'nde konuştu İspanyol Patriot Bataryası Komutanı Yarbay Alejandro Fresno Calvo, gerçekleştirilen tatbikatla ilgili olarak yaptığı açıklamada, tatbikat sırasında Türk Hava Kuvvetleri'nin yüz on birinci filosuna ait F dört E savaş uçakları, İspanyol Patriot Bataryası'nın Adana yakınlarındaki sorumluluk alanına yaklaşmalar gerçekleştirdi. Bunun gibi tatbikatlar İspanyol ekibim için Türk Hava Kuvvetleri ile ilişkileri daha da geliştirmek için harika bir eğitim fırsatıdır ve müttefiklerin işbirliği ve dayanışmasını gösterir. Ortak amaç, her iki tarafın birlikte çalışabilirlik ve yeterlilik becerilerinin daha da geliştirilmesine katkıda bulunmaktır, ifadelerini kullandı. iki bin on üç yılında Suriye'deki iç savaş nedeniyle ortaya çıkan balistik füze tehdidine karşı başlatılan NATO görevi kapsamında Amerika Birleşik Devletleri, Alman ve Hollanda Patriot bataryaları Adana, Gaziantep ve Kahramanmaraş'a konuşlandırılmıştı. İspanya iki bin on beş yılında göreve katılmış ve Gaziantep ile Kahramanmaraş'ta konuşlu Patriot hava savunma sistemlerinin geri çekilmesinin ardından göreve devam eden tek ülke olarak kalmıştı.